Allahu Teala bizleri <clears throat> ayeti celilede Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Bismillah. Ve hâzâ kitabun enzelnâhu mübârekun fettebi'ûhu vettekû leallekum turhamun. Bu kitap bizim indirmiş olduğumuz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek gönüllerine nazil etmiş olduğumuz mübarek bir kitaptır. O halde ona tabi olun, ona ittiba edin, her veçhesiyle ona uyun ki merhamet olunasınız, rahmete kavuşasınız. Evet muhteremler, Kur'an bize merhamete kavuşmamız için, hidayetle buluşmamız için Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş o mukaddes kelamıdır. Kur'an'ı böyle algılayamazsak, böyle anlayamazsak Kur'an bizim için maalesef işte Akif öyle diyor ya, ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına ya da üfler geçeriz bir ölünün toprağına. Buradan öteye geçmez muhteremler. Açar bakarız, okuruz, hatminden, harekesinden, harfinden, kelamından istifade ederiz. Ecrine, sevabına belki nail oluruz ama öteye geçemeyiz. Kur'an'ın bizim hayatımızdaki gayesi bizim hayatımızı hidayete ulaştırmasıdır. Kur'an'ın rolü bu. Biz Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın yaşamasıyla, yaşatmasıyla, ahlakıyla, onun öğretmesi, onun tezkiyesiyle hayatımıza aksettiremezsek, Kur'an bizim için işte Nazm-ı Celil'in yaprağına baktığımız mübarek bir sahifeden ibaret olur. Niye böyle diyoruz? Malumunuz. Şimdi çocuklar okulları bitti, tatile girdiler. Yaz Kur'an kursu başlayacak. Çocuklarımızı Kur'an kursuna göndereceğiz. Kur'an öğrensinler, onu yüzüne okusunlar, belki hafız olsunlar diye ümit ediyoruz yani. Her Müslümanın evladı için istediği, arzuladığı şey budur. Peki yetecek mi bize muhteremler? Bunu açık konuşmak zorundayız. Bu işe ne kadar ehemmiyet vereceğiz? Bu işe ne kadar özen göstereceğiz? Sadece yüzüne okumaya değil, yüzüne öğrenmesine değil ya da hafız olmasına değil, onu daha da ileriye taşıması için ne yapacağız? Burası çok önemli. Şimdi Okula gönderiyoruz çocuklarımızı, görüyoruz yani. Amandır şu kitabı alalım, bu kitabı alalım, şunu eksik olmasın, bunu eksik olmasın. Öğretmeni iyi olsun, eğitimi kaliteli olsun, gerekirse özel hocalar tutalım, takviye olsun, dershaneye gönderelim. Bir şeyler olsun yani. Bir diplomaya sahip olsun. Ne kadar emek sarf ediyoruz. Belki onun için ne kadar harcamalar yapıyoruz. Onun eğitimi için. Eyvallah olsun yani. Okusun tabii ki de, buna kimsenin itirazı yok. Ama bundan da önce Cenab-ı Hakk'ın bizi yaratmasındaki, var etmesindeki muradı kaçırdığımız ve kaybettiğimiz için asıl çabalamamız, çalışmamız gereken yeri göz ardı ediyoruz muhteremler. Rabbine güzel bir kul olsun. Helali haramı birbirinden ayırt etsin. Allah'tan gereği gibi korkup onu gereği gibi sevsin. Hayatını o uğurda yaşasın. Her ne olursa olsun ondan başkasına boyun eğmesin. Karakteri, kişiliği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yetiştirdiği o güzide ashab-ı kiram gibi olsun. Ömerler olsun, Ebu Bekirler olsun, Aliler, Osmanlar olsun radıyallahu anhum ecmain. Evet. Bakın bunlar da çocuklarımız için yapmamız gereken planlar. Hani istikbalini düşünüyoruz ya, istikbal ne demek? Gelecek demek. Gelecek. Ama genelde biz yakın geleceği düşünüyoruz. Bu dünya hayatı için bir şeyler tartıp biçiyoruz, ayarlıyoruz. Peki ya uzak gelecek? Aslında o da uzak değil de o sonsuz gelecek, Allah'ın huzuruna çıkacağımız, onu razı edip, onu memnun edip, onu hoşnut edip, haydi kullarımın arasında sen de cennete gir diye o müjdeyle hitap olunacağımız ya da çocuklarımızın o müjdeyle hitap olunması için ümit besliyor ve ona göre gayret ediyor muyuz? Evet muhteremler. Kışın eksi yirmide, eksi yirmi beşte anne baba çocuğunun çantasını sırtına alıyor. Yani kıyamıyor ki çocuk o çantayı taşısın. Belki okulun önünde o soğukta bekliyor. Öğretmen onları sıraya dizsin de içeri alsın. Amandır iki dakika bile geç kalmıyor. Geç kalmasına müsaade etmiyor. Niye? Yok yazılır. Eğitiminden olur. Şöyle olur, böyle olur. Güzel güzel bunlar olsun.
Peki yaz Kur'an kursları, medreseler, çocukların Allah'ın dinini öğrendiği, Kitabullah'a vakıf olduğu yerler, ya olsa da olur, olmasa da olur. İnanın yaşıyoruz bunu yani. Kur'an kursları bugün ekser anlamda söylüyorum, çocuğun böyle bir yaz etkinliği gibi anlaşılıyor. Çocuk gitsin orada, işte ne zaman uyanırsa o zaman gitsin. Orada iki üç saat takılsın, işte bir şeyler öğrenirse öğrensin, gelsin. Ona da güzel bir yaz etkinliği olmuş olur. Böyle bakıyoruz. Burada kırk beş elli tane talebe geliyordu. Buradan bundan iki yıl önce. kırk beş elli tane talebenin kırk tanesi kurs sekizde başlıyorsa onda on birde geliyor. Velilere soruyorsun ya çocuk niye geç geliyor? Ya hocam biraz uyumasın mı? Evet, uyumasın arkadaş. Okula gönderirken böyle demiyorsan Allah'ın dinini öğrenmeye gönderirken de böyle demeyeceksin. Orada daha hassas olacaksın, daha seçici olacaksın. Eğitiminin üzerine düşeceksin. Bakın muhteremler, bunu hepimiz yaşadık. Hepimiz şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ya tam Kur'an'a geçtim, yaz bitti. Tam Kur'an'a geçtim, eğitim bitti. Yaz Kur'an kursu bitti. Neden acaba? Ben söyleyeyim. Kimse bize yardım etmedi de ondan. Gidiyordun, gariban imam elli tane çocuğu okutmaya çalışıyor orada. Anne babanın bir desteği yok. Çocuk camiden eve döndüğünde matematik ödevlerini yaptırıyoruz. Çocuğun diğer ödevlerinin üzerine düşüyoruz. Amandır. Yeri geliyor kendimiz yapıyoruz yani. Öğretmen kontrol edecek ya. Çocuğunun su parasını takip edecek misin? Benim oğlum Kur'an'ı okusun, en güzeliyle okusun. En iyisiyle okusun. Böyle tecvidine, harfine, harekesine dikkat ederek okusun. O benim gelecek için yatırımım. O benim Rabbime kendimi göstereceğim bir nimet, bir fırsat. Onun için okusun yani. O benim sadakayı cariyem. Ben belki ölüp gittiğimde arkamdan Kur'an-ı Kerim okusun. Kur'an'a aşık olsun. Kur'an onun evradı, ezkarı olsun. Elinden Kur'an'ı düşürmesin. Düzenli okusun. Gelsin kabrimin başında okusun. Onu anlasın, yaşasın. O yaşadığıyla, ahlakıyla bana sadakayı cariye olsun. Evet muhteremler. Böyle hedefler güdebiliyor muyuz?
Böyle projelerimiz var mı? Çocuk ortaokula gidiyor. Beyefendi çocuğunun hangi üniversiteye gideceğini bile ayarlamış. Planı öyle yani. Bir aksilik olmazsa planı var. Allah'a güzel bir kul olmasında hiçbir planımız yok. Hiçbir projemiz yok. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Artık ne denk gelirse yani. Kime denk gelirse. Elimizi vicdanımıza koyalım yahu. Ümmeti Muhammed'in böyle atıl olması, böyle suspus olması, böyle pısırık olması, bunların en büyük sebebi bizim biraz da yetişme tarzımız değil mi? Bize Kur'an zalimin karşısında hiçbir şekilde susmamayı öğretiyorken biz Kur'an'ı öğrenemediğimiz için bundan bir haberiz. Mücadeleci olmamızı, emri bil maruf nehy anil münkeri hayatımızın gayesi edinmemizi Kur'an bizlere tavsiye emir buyuruyorken Cenab-ı Hak yani Kur'an'ında bizlere bunları ulaştırıyorken biz böyle yetişmediğimiz için bunlardan bir haberiz. Zannediyoruz ki bu işler hacıların, hocaların yani. Bu iş hepimizin muhteremler. Bakın Bismillah, Elif, La, Mim, Zalikel kitabu la raybe fi. Oradaki zalike birinci tekil şahıstır. Muhataplık ifade ediyor. Teşbihte hata olmasın. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i alıyor, diyor ki ey kulum al, bu senin. Bu senin hüden lil muttakin. Eğer müttakilerden olmak istiyorsan, takva ehli olmak istiyorsan işte bu Kur'an senin ve seni hidayete erdirecek. Ona göre oku yani. Ona göre yaklaş. Ona göre öğren. Bunun yaşanılabilirliğini ona göre fehmet. Nasıl yaşanacağını bunu sana getirene bak da aleyhissalatu vesselam onun hayatından öğren. Tefsirini ondan al. Tevilini ondan al. Kur'an sana böylece yön versin. Bunu güzel oku ki sen de senden gelecek neslin de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmayı, Muhammedcik olmak böyle bir şey. Hazreti İbrahim, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti Davut olmayı buradan öğrensin.
Habib bin Neccar olmayı, Asaf bin Berhiya olmayı burada görsün. Ashab-ı Kehf olmayı burada anlasın. Firavun olmamayı, Nemrut olmamayı, Yusuf'un kardeşleri gibi hain olmamayı burada anlasın. Bak Kur'an neler söylüyor bize. Neler gösteriyor bize. Ebu Leheb'leşmemeyi, Ebu Cehil olmamayı burada göresin. Beni İsrail gibi Allah'ın emanetlerine ihanet etmemeyi bunda öğrenesin. Hidayet buralarda muhteremler. Hidayet buralarda. Şimdi biz Kur'an'ı böyle ayrıştırmışız. Şu ayet Yahudilere indi, bu ayet Hristiyanlara indi, falanca ayet münafıklara indi. Sana ne kaldı? Sana cennetle huriler kaldı. Hadi bakalım. Yahu elini vicdanına koy. Kur'an Nemrut'tan bahsediyor ki sen Nemrut olma diye. Firavun'u anlatıyor ki sen Firavunlaşma diye. Yoksa Firavun ölmüş gitmiş yani, helak olmuş. Onun ne önemi var yani? Kur'an onu, onu, onu anlatmıyor ki. Sana bana anlatıyor. Eğer nefsinin peşine düşersen, hevana kapılırsan, hırsının, ihtirasının, arzunun kulu ve kölesi olursan sen de bir firavun olursun. Küçük çaplı firavun. Belki imkanların genişlese büyük çaplı da olursun yani. Niye? Çünkü hiçbirimiz sınanmadığımız günahın masumu değiliz. Evet. Kendi nefsini Firavun'un nefsinden aşağı görmedikçe sen İslam'ı anlayamazsın diyor hadis-i şerifte. Nefis böyle bir potansiyele sahip. Ayet-i Celile'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki, hevasını ilah edineni gördün mü ey Habibim? Bak ki nasıl ilah ediliyor. Bakın ayet-i celilede iki büyük hakikat var. Birincisi, insanın arzuları, insanın istekleri, insanın talepleri ve hedefleri eğer hedefini şaşarsa ilah olabilir. İnsan bunu ilah edinebilecek potansiyele sahip. Hevalar ilah olabilir. İki, insan önüne gelen şeyi Allah'ın ve Resulünün önüne geçirebilir. Bu potansiyele sahip.
İşte Kur'an bize bunu gösterecek. Çocuklarımıza öğreteceğimiz, öğret, öğrenmesi için belki de gayret edeceğimiz, seferber olacağımız bu hakikat bizi ve neslimizi bu kıvama getirmeli ki mücadele edebilelim. Allah yolunda mücadele edenleri müjdele buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Benim mücadelem nerede? Ya işte namaz kılıyoruz ya canım. Evet. Ya kusura bakmayın. Yesinler senin namazını. Allah rızası için ya. Feveylül lil musallin buyuruyor Cenab-ı Hak. Seni fahşa ve münkerattan alıkoymuyorsa, seni haramdan, gıybetten, yalandan, dedikodudan, maleyaniden, aldatmaktan, hile yapmaktan, hurda yapmaktan alıkoymuyorsa o namazı bir daha bir düşün Müslüman. Bir daha düşün o namazı. Kendini öyle mücadeleci olarak addetme. Mücadele hayatın her safhasında, hayatın her alanında. Sadece ibadetlerde değil. Bunun için Kur'an. Şimdi çocuklarımız Kur'an öğrenecekler. Kur'an'a göndereceğiz. Hani bir sık sık tekrar ediyorum ki yeni gelen cemaatimiz de meselenin ehemmiyetini kavrasınlar. Muhteremler, Allahu Teala bizi kendisi için yarattı. Biz Allah'ın muradıyız. Allahu Teala'nın kendisi için olmak ne demek? Bunu anlayabilmemiz için Allahu Teala'nın rızasını ve Resulünün sünnetini anlamak zorundayız. O hedefi, o gayeyi anlamak zorundayız. Çünkü bizim yol göstericimiz, rehberimiz, bizim nurumuz, aydınlığımız orada. Bizi hidayete kavuşturacak buyruluyor ya. Bu yüzden bunu anlayabilmek için de Cenab-ı Hak bize adeta konum gösteriyor. Buyuruyor ki Kur'an'ı öğrenin. Kur'an'ı yaşayın. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bakarak yaşayın. Ona bakarak anlayın. Şimdi şununla da yetinmeyelim. Ya tamam işte çocuk duaları öğrendi, namaz surelerini öğrendi, Kur'an'ı da yüzüne okuyor, tamam işte. Yeter bu kadar. Yetmiyor Müslümanlar, yetmiyor. Allah rızası için o Kur'an ahlaka dönüşmedikçe yetmiyor. Güzel ahlaka dönüşmesi lazım. Bunun için de hem Kur'an'ı öğreten insanların hem de ebeveynlerin bu hususta çok ciddi anlamda gayretli olmaları gerekiyor. Çaba sarf etmeleri gerekiyor.
Çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bize Allah'ın rızasını anlamış, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın idealini ve davasını kavramış inançlı insanlar lazım. Şuurlu insanlar lazım. Yoksa içinde bulunduğumuz bu sefalete düçar olur gideriz Allah muhafaza. Ya sefalette miyiz ki? Değil miyiz Müslümanlar? Değil miyiz? Sefalet sadece maddi yokluk mu? Sefalet sadece ne bileyim işte si- siyasi hegemonya altında kalmak mı? Bir hayatımıza bakalım ya. Helal haram birbirine girdi. Merhametsizlik, vicdansızlık adetimiz oldu. Yalan dilimize pelesenk oldu. Bunları iyi hesaplayalım Allah rızası için. O yüzden en büyük gayemiz, en büyük hedefimiz şu dünya hayatında Allah'a güzel bir kul olmanın yanında Allah'a güzel bir kul yetiştirme çabası. Allah'a güzel bir kul yetiştirme çabası. Böyle olduğunda olsun çocuğun doktor olsun, mühendis olsun, ilim adamı olsun, bilim adamı olsun hiç fark etmez. Ama önce Rabbinden korksun. Rabbini sevsin. Ama önce helali haramı bilsin. Ama önce Allahu Teala onu bu dünyaya niçin gönderdi, niçin yaşaması gerekiyor bunu görsün. Aksi halde on tane de diploma verseniz kusura bakmayın oradan insancıl bir şey çıkmıyor. İnsancıl bir şey çıkmıyor. Dönün bakın, dünyayı kasıp kavuran bombalar, atomlar, şunlar bunlar hep bilim adamlarının elinden çıktı. Diplomasızlar bulmadı onu yani. Ama geldiğimiz noktada birbirimizi yok etmek üzere adeta anlaşmış gibi hareket ediyoruz. Kim kimi yeryüzünden silerse hadi bakalım. Allah'ın insanına bakışımız bu. Kur'an Cenab-ı Hakk'ın bize hayat bulalım, kendisinde şifa bulalım diye gönderdiği bir kelamdır. Onda sizin için şifa vardır buyuruyor. Umulur ki merhamet olunasınız buyuruyor. Cenab-ı Hak bizi manen ve madden o şifaya kavuştursun inşallah. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ı rızası üzere okuyan, onu rızası üzere anlayan ve yaşayan kullarından eylesin. Bizleri ve bizlerden gelecek nesillerimizi bir an olsun Kur'an-ı Kerim'in ahkamından, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden ve ahlakından zerrece ayırmasın. Allahu Teala yeryüzündeki Müslümanlara nusret ihsan eylesin. Cenab-ı Hak Bizleri rızası üzere haşru cem eylesin. Cenab-ı Hak bizleri Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın o idealini güden, o dava uğruna yaşayan, her nefesinde ve hususen son nefesinde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu kelime-i tayyibesinin hikmetince yaşayıp ve bu uğurda son nefesimizi veren kullarından eylesin. Amin diyenleri her iki cihanda Rabbim Teala Hazretleri aziz ve emin eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Amin ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.